Heyecanlı. Bu bir deneme videosu. Çünkü
Benim de baba ne?
baba bana yeni kamera aldı ya Enes. Sen daha önce görmedin. Çünkü sen okuldaydın. Ah, ah sen birazcık gördü.
Karada.
Şu an deneme çekimini yapıyorum. Bilmiyorum gerçekten nasıl. Ama çok övülen bir kamera. Bir dakika şu bir dıt dıtı bir geçelim.
Dede.
Evet ya, dıt dıt deyip duruyor değil mi Ahsen?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illallah. Aslında bunu arabaya sabitleyebilirim ama evet anneciğim, geri giderken uyarıyor araba. Ama bilmiyorum şu an buradan nasıl çekim yapıyor, nasıl gözüküyor. Ve açıkçası şunu da bilmiyorum, hani yani YouTube'a koymalık bir şeyler mi konuşsam şimdi, yoksa öylesine bir konuşma yapıp önce izleyip daha sonra YouTube için başka bir şey mi çeksem diye. Ya bu kamera çok iyi oldu çünkü mesela bazen bilmediğim yollarda giderken telefonumdan haritayı açıyordum ya. Şimdi mesela hem haritamı açabilirim ama bunu sabitlemem gerekiyormuş, onu anladık. Ah!
Ne?
Düştü kameram.
Ne?
Kameram düştü.
Kamera.
Evet, sonra düzeldi. Onu oraya yapıştırabilirim ama bence çok güzel bir yer. Veya şurada bir yere, önümde bir yere yapıştırabilirim. Kırmızı ışık yanıyor şu an, bekliyoruz. Ama tabii şeyi işte bilmiyorum. Görüntüsü ve sesi şu an nasıl, arabadayken nasıl olacak onu bilmiyorum. O yüzden bu videoyu bilgisayara atıp izleyip sonra bakmam gerekiyor. Yani güzel çektiğini düşünerek şimdi YouTube'a koymak için anlatmak istediğim şeyleri anlatacağım. Ee, çünkü hani sen GoPro'sun, güzel çekiyorsundur herhalde diye düşünüyorum. Şimdi bu videoda şeyi konuşmak istiyorum. YouTube gelirim. YouTube'dan ne kadar kazanıyorum? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Aslında normalde bu tür muhabbetleri hani çok sevmiyorum. Ama etrafımdaki insanların, ailemin bunu merak ettiğini biliyorum.
Sıkıntı yapar mısın?
Neyi bir tanem?
Bunu.
Ki bu hani Perve'ye de çok soruluyor. Hatta sorulmasından da ziyade çok e, yani iyi bir gelir sağlandığı düşünülüyor. Çünkü hani kullandığım telefon, işte şimdi kamera aldım. Daha önce de böyle fotoğraf makinesi almıştım, kamera almıştım yine. Ama sevmedim ve değiştirdim. Doğal olarak insanlar benim çok para kazanıp bunları alabildiğimi düşünüyor. Ama işin aslı öyle değil. Yani bunların hepsini bana sağlayan Pervin. Pervin gerçekten beni her konuda destekleyen ve bana hep arkamda duran, bu dünyadaki Belki tek insan diyebilirim. Yani evet, ailem de bazı konularda desteklemiştir ama her konuda bunu söyleyemem. Ama Pervin böyle bana, hani benim ona tutkuyla bağlandığımı gördüğü her konuda bana her zaman yapabilirsin ve yaparsın demiştir. Ki ben mesela YouTube'da çok bir para kazanmamama rağmen bana hani şunu söyleyen birisi, yani sen bunu seviyorsun ve yapmaktan keyif alıyorsun. Ahsen hayır! Ahsen hayır! <laughs> Aslancığım hayır kızım, ayağında botların yok. Bu şekilde giremezsin ve çok derin burası.
Tren.
Derin, evet, girme, tamam mı? Evet, derin bir su.
Tren.
Evet. E, o yüzden de bana sevdiğim şeyleri sağlamaktan hiç çekinmeyen, bunlara para vermekten hiç gocunmayan birisi. Ya buradan gerçekten ona tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yani iyi ki hayatımda ve iyi ki var ve bana e, böyle duygular yaşattığı için teşekkür ediyorum. Yani insanın hayatında bence nadiren böyle insanlar oluyor. Yani, yani demek istediğim o ki benim YouTube gelirim bütün bunları sağlayabilecek kadar bile değil. Mesela bu kameraya verdiğim parayı YouTube'dan kendimin ödeyebilmesi için e, benim böyle bir üç dört ay, hatta neredeyse beş ay çok düzenli ve çok düzgün bir şekilde video yüklemem gerekiyor. Evet, YouTube'da insanlar çok fazla para kazanabiliyorlar ama bunlar sürekli e, ve düzenli paylaşanlar oluyor, düzenli video çekenler oluyor. Ben öyle değilim ve şu da çok önemli, hani bir konu hakkında tutarlılık sağlamak da çok önemli. Yani ben bunu da sosyal medyada çok yapabildiğimi düşünmüyorum. Evet, e, hem Instagram'ı hem YouTube'u insanlara bir şekilde fayda sağlamak için kullanıyorum. Onlarla elimden geldiğince mesela Belçika'da edindiğim bilgileri paylaşmaya da çalışıyorum. Ha, kendi hayatımla alakalı şeyler de paylaşıyorum. Belki bunlardan sadece birisini seçsem daha başarılı olurum. Ama ya ben bunu seviyorum. Ve şu da var. E, peki bu kadar az para kazanıyorsun, niye çekiyorsun video? Ben eğer YouTube diye bir mecra olmasaydı da Instagram'da olmasaydı, hatta şu var, ben Instagram'da e, hiç hesabım olmadan önce de fotoğraf çekiyordum. Instagram açmamıştım ama sadece fotoğraf çekmeyi seviyordum. Ve YouTube'da da niye varım? YouTube'dan önce de video çekiyordum. Niye? Evet, evet, bebek de seninle. Evet, çünkü zaten konuşmayı seviyorum. Hani YouTube olmasa da bir şekilde bir yerlerde sürekli konuşuyorum. E, bir şeyleri kaydetmeyi, montaj yapmayı da seviyorsam bunları neden birleştirmeyeyim?
Bebek.
Evet, bebek de seninle birlikte bisikletle geziyor.
Evet.
Evet, köpek de abinin bisikletinde geziyor.
Ne?
Köpek de abinin bisikletinde geziyor, değil mi?
Dur takalım, bekle. Ee, evet taktık. O yüzden bu mecrada çok fazla para kazanıp kazanmamamın benim için bir etkisi çok olmuyor. Yani ki düşünün, ben bunu belki bir buçuk iki yıl boyunca hiç para kazanmadan devam ettirdim. Yani benim ilk başta koyduğum videolarda ben hiç para kazanmıyordum. İşte bin e, subscribe ve e, bir de dört bin saatte olması gerekiyor ya, onlar da olana kadar hiç para kazanmıyorsunuz. İlk para açılmam, kazanmam açıldığında da çok cüzi miktarlarda bir şeyler kazanıyordum. Hani hala öyle yani, bu e, devasa miktarlar kazanmıyorsunuz. Gerçekten çok iyi şeyler kazanmak için çok fazla zaman ve emek vermeniz gerekiyor. E ben şu an elimden geldiği kadar ve kendimi strese sokmayacak kadar yapmaya çalışıyorum. O yüzden de belli bir miktarda. Efendim? Görüyorum, geliyorum. Aslında ben YouTube'da şu anda en çok para kazandığım, bana en çok gelir getiren videolarımı kaldırdım. Hatta Pervin'le olan videolarımın da pek çoğunu kaldırdım. Çünkü neden? Çünkü en çok para kazandığım videolarımın içerisinde hep bir kaos vardı. Altında hep yorumlar kötüydü. Ee, ve evet, insanlar bunları seviyorlar. Yani birileri hakkında konuştuğum videolar. İşte ya ne bileyim, böyle beni daha sonra izlediğimde rahatsız eden videolardı. Ve ben onlardan hani mesela bakıyorsun ya, analizlere bakıyorsun, analitiklere bakıyorsun. Şey gösteriyor, en çok para kazandığın videon şu video diye gösteriyor. O videom ama en içime sinmeyen, yani aslında beni yansıtmayan bir video. Yani benim e, sırf izlenmek için çektiğim bir video gibi olmuş. Daha sonrasında onların hepsini kaldırdım, gizledim. Pervin olan videolarımı neden gizledim? Onda da ya şöyle oluyor. Mesela Instagram'da veya YouTube'da kendi ailemle veya işte Pervin'le alakalı bir şey paylaştığımda kendimi kötü hissediyorum. Kamera karşısında tabii ki de eşinle, e, ailenleyken iyi zamanlarını çekiyorsun, iyi zamanlarını paylaşıyorsun. Ama ben mesela ne zaman Instagram'da Pervin'le bir fotoğraf paylaşsam, ne zaman işte güzel bir şeyler yazsam hep biz yani o bir iki gün içerisinde kavga ettik ve bunu bir zaman bilerek yaptım bir iki kere. Dedim ki hadi bakalım paylaşıyorum, gerçekten öyle mi? Çünkü ben normalde nazara çok inanmıyorum. Yani inanmamak demeyelim de yani hani bize kim nazar değsin modunda düşünüyorum biraz. İnsanlar tabii ki de kötü bir gözle bakıyorlar demiyorum ama hani iyi bir gözle bakıp şey diyen çok oluyor mesela, hani Azerbaycan Türk evliliğinde özellikle keşke biz de sizin gibi olsak, keşke biz de hani evlenebilsek, birlikte olabilsek falan diye düşünen çok oluyor. Bunlar tabii ki de iyi niyetli. Ama e, demek ki bunlar bir yerde belki de insanda nazar yapıyor. O yüzden koymuyorum ve uzun zamandır koymuyorum ve biz uzun zamandır tartışmıyoruz Pervin'le. Yani çok şükür hani e, O yüzden böyle koymamaya karar verdim ve hatta olanları da kaldırdım. İşte nasıl tanıştığımız videosu mesela kırk binin üzerinde izlenmişti. Sonra benim çektiğim yine başka bir video altmış binin üzerinde izlendi. Yani bunlar mesela bana en fazla getirisi olanlardı ama artık yoklar yani. Genel olarak söylemek istediğim şeyler böyleydi. Ne kadar kazandığımı bir fiyat olarak size söyleyemem. Çünkü her zaman değişiyor. Çünkü her zaman ben çok farklı ve dengesiz hani videolar koyuyorum. Zamanları farklı oluyor, saatleri farklı oluyor ve düzenli olmuyor. O yüzden çok değişiyor ama dediğim gibi hani bu kamerayı almak için benim kendi paramla almaya kalksaydım, bekleseydim onu bir e, beş altı hafta mı oluyor? Ay oluyor ya. Bilmem kaç ay beklemem gerekiyordu yani öyle düşünün artık. O hesabı da siz yapın. Böyle. Söylemek istediklerim bunlardı. İnşallah bundan sonra daha düzenli, güzel videolar çekerim diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.